Herkese selamlar, Malightning kanalına hoş geldiniz. GTA San Andreas'ın 15. bölümüyle karşınızdayım. En son bizim Torino Reis'in oradan çıkıp buraya gelip satın almıştı. Uçmayı öğrenmemiz gerektiğini söylemişti. Biz de öğreniriz demiştik. Ama lakin benim yine kayıt dosyam silinmiş. Neden olduğunu hiçbir şekilde anlamıyorum. Neden böyle bir şey başıma geliyor bilmiyorum. Ben de kayıt dosyası indirdim. Zaten bunu videonun dışında yapacağımı söylemiştim. Ya da bundan önceki bir önceki bölümde videonun içinde de yaparız demiş olabilirim. Hatırlamıyorum ama bir önemi yok. Ne oluyor la? Burayı yapılmış halde indirdim. Bir de şuradakinin ilk görevini yapılmış halde indirdim. Çünkü ikisi de saçma ve gerizekalı görevler. Param 6000 daha az bu dosyada. Bir de bir şey daha ekleyeceğim. Şimdi Wozi'nin kazinodaki ilk görevinde hep başıma geliyor. İlk görevde bir adamı arabaya bağlayıp gidiyoruz. Gitmemiz gerekiyor ama ben gidemiyorum. Çünkü bug oluyor. Nedenini anlamadım. Bilmiyorum yani. Şimdi sahnenin başında şey oluyor. Garaj açık olarak gözüküyor. Sahne değiştikten sonra CJ arabaya bindikten sonra arabayla dışarı çıkamıyoruz. Yani orada takılıp garajın içinde dönüp duruyor CJ. Hem komik bir şey çıkıyor ortaya hem de yani oyunu komple kapatmam gerekiyor. Ara sahne olduğu için ESC basıp kaydı tekrar da açamıyorum. Save dosyasına. O yüzden komple oyunu kapatmam gerekiyor ki böyle bir şey yapmak istemiyorum. Şimdi buradaki görevleri yapacağım. Burayı size sunacağım, çekeceğim. Orası için bir kayıt dosyası daha indireceğim. Başka türlü ilerleyemeyiz çünkü. Böyle işte. Hadi devam edelim.
Ah, what's Torino up to, man?
Ya aksilikler peş peşe geliyor bazen ya. Öbür Truth'un o bizim köydeki muhabbette de yine kayıt dosyam silindi benim yani.
I'm feeling a little exposed here.
Şeyin dosyasında gözüküyor. Nasıl söyleyeyim size? GTA San Andreas dosyasında gözüküyor ama oyunun içinde gözükmüyor. Niye öyle olduğunu anlamış değilim. Neyse devam edelim. Ne istiyorsun lan?
What's your take on this?
Damn. I thought them was your people.
Listen, Carl, we've got a problem. Some traitors from another department think they can help the overseas situation by financing militaristic dictators in exchange for arms contracts.
Hey, ain't that exactly what you do?
Well, kind of, but we get to pick our dictators, degenerates that we can control. We try to stay the hell away from these guys with principles, because that just muddies the waters.
Yeah, okay.
Okay, so, of course, these idiots have stolen a consignment of landmines and they plan to offload them in the Middle East and cause a little ruckus and everybody goes crazy and have a lot of problems. I mean, <sighs> Carl, do you like maiming people?
Düzgün konuşsana lan.
Just curious.
Maiming? Some people, shit.
Anyway, the point is, you and me, Carl, <laughs> hey, we're the same. Now, yeah, it's a dirty job, but somebody's got to do it. But if you screw this up, it causes a tinderbox situation all over Latin America and the Middle East. Now, look, I spoke to the big man. You got clearance to eliminate these fuckers. How's that? Huh?
Man, kill government agents?
<laughs> Kill Schmill. Come on. Don't look at it that way. <laughs> Will you think of it as pest control? It works for me. All right, come on. I can't stay here now. I'm too hip. I gotta go. Okay? I'm out of here.
İyi hadi gidelim. Oğlum hasta mı olacağım, ne olacağım ya? Sürekli burnumu çekiyorum. Aha. Zeki ol yengeyikten çal vakit ya da bir popçuyla takıl hep beyinden kop vakit. Müthiş. Tek tek geçtiğimiz iyi oldu. Hadi bakalım. Uçağı binmeyi başardın. Teşekkür ederim. Ana! Düştün mü lan aşağı? Ne oldu lan orada? Aha katanam var.
Carbon based.
Öyle artistlik yapma. Vallahi kafanı kopartırım ha. Eski ninjalardan kim kaldı lan?
You dead, motherfucker.
Güzel. Hava sisli galiba.
This doesn't concern you.
Güzel. Dur bir saniye dur. Güzel adamın kafasını kopartıyorum ya. Ne kadar güzel bir bıçaksın sen.
Dangerous.
Bıçaksın diyorum, kılıçsın. Geber. Paraşütü al. Buraya koy. Yürü gidiyor CJ. Atla. Yani işin kısa San Andreas'ı bilmeyen yok zaten. Kaçırdığımız iki görev var. Onları zaten hiçbir şey kaybetmeyiz. Ha bir de Woozie'nin kazinosundaki var. 3 diyelim. 3 görev. Zaten hikayeye bir katkısı olmayan görevler. Çok da problem değil. Olay hikayeyi oynamak. O yüzden problem yok. Benim garipsediğim olay hep böyle tuhaf şeylerin benim başıma gelmesi. Ama neyse olsun ya, sıkıntı yok. Teknoloji çağındayız. Yeni bir save dosyası hemen çözülüyor bak. Güzel yani. Allah'tan hani gerçekten iyi görevlerde, güzel görevlerde böyle bug'lar olmaması yani. Truth'ta oldu, bir de Woozie'nin baştaki görevinde olacak. İyi yani, sıkıntı yok. Bir bu Torino'nun saçma sapan görevinde oldu. Bir yandan da kendimi şanslı hissediyorum ki değerli görevlerde böyle bir şey başıma gelmiyor. O yüzden mutluyum yani. Atla. Şimdi şuradan bir araba alıp silahçıya gitmek istiyorum ben. Koş CJ koş. Bu elbiseleri de değiştiririm. Bu ne la bak gibi. Şu kamyon bana bir koysa var ya. Reis. Şş, dur dur dur.
Now you can buy a new one.
Yenile arabadan. Hadi görüşürüz.
Allame 2015. Hünkârın geldi yetme rapçi. İç organlarımı istiyorum.
İç organlarına göz diken toprak, ben canını
Ruhum etçil. Anlatayım nedir emekçi. Bu piyasayı salya sümükten kurtaran acil yardım ekibi kafiyelerim işçi.
Guns and ammo, all top quality.
Selamun aleyküm baba.
Take it, hold it, love it.
Ver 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 ver. Tamam yeter. Tabanca kullandığım yok zaten. Bana SMG lazım. Aa, mermileri kaybedeceksem o zaman gerek yok. Tamam. Çelik yelek versen bana.
The choice of the professional.
Tamam, teşekkür ederim. Başka ne alalım? Tüfeklerden sniper mı alsak? Oha lan, bu niye bu kadar pahalı? Bu 1000 dolar değil miydi la? Bu ne kadar?
If the cops ask, you didn't get it here, okay?
Tam 20 mermi yeter bize bundan. Saldırı silahlarından AK-47 hocam. Net AK, net. Hiç düşünmem bile.
I didn't sell you this, right?
Senden bayağı alacağım, haberin olsun.
Hope you kick some ass.
Tamam, bu yeter bize. Görevlerden toplarız başka zaten. Hadi seni de kırmayayım hocam. Bir tane de shotgun var. Yok yok yok, bu değil, dur. Heh.
Perfect for killing, pure and simple. Best not to mention where you got that, okay?
Tamam, bu da yeter. Güzel. Tamam, gidebiliriz.
The revolution is coming!
Evet, kesinlikle. Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Atla hocam.
Dökün külümü sökül benim her şeyim bu zaten.
Bu zaten bitti sömür. Bu senin ellerinde. Binlerce plandan birini seçininde. Salak olma dur yerinde. Rap click pow kocaman yüreğimde.
Bu senin ellerinde, binlerce plandan birini seçininde. Cool, salak olma dur yerinde. Rap kocaman yüreğimde.
Görmedim la koca kayayı.
Bu senin ellerinde, binlerce plandan birini seçininde. Cool, salak olma dur yerinde. Rap kocaman yüreğimde. Bu senin ellerinde, binlerce.
Devam. Yey yey kabuğum kabuğum. Ulan var ya, Allah'tan buradaki görevler uzun ha. Yoksa kısa video olmasını da istemem yani. Şuradan videoyu bir durdurayım da kaydedip geleyim hemen. Geldim, hadi bakalım devam. Devam.
Hoş lan CJ. Helal lan. Black Project.
Hail, fellow. Well met.
Ya yine mi sen ya? <clears throat>
Namaste.
Hadi seni dinlemeyeceğim, kusura bakma ya. Seni hiç sevmem çünkü. İyi sniper aldığımız iyi oldu la, bolca mermimiz oldu ha. Şimdi sen bir. Şimdi şunları indirmemiz lazım ki. Uf. Güzel. Seni indirebilir miyim peki? Sen de indin.
This is a code red.
Güzel.
All personnel adopt intruder protocols. All towers are cleared to use lethal force. Repeat, lethal force. Lockdown protocols initiated. Blast doors and security tower isolated.
Ne sıkıyorsun lan? Ona vurmamış mıyım lan ben? Yat aşağı. Tamam. Güzel. Şunu da ver bakayım. Bu ne lan, gözüm uyuştu. Bu ne, ananı satayım. Galiba ısıya duyarlı. Ya ne sıkıyorsun ya, geber. Dur bakayım, şu karşı kulede de var galiba bir tane. Yok. Hepsini aldım galiba buranın. Yat hocam. Yat hocam. Bura clear. Varsa şu kulede vardır bir tane. O da artık yok. Güzel, ben şuradaki mermileri toplayayım ki bolca mermi edinmiş olalım. Güzel. Temiz. Şuradakileri de şu bir, şu iki, tamam. Şu üç. Neyse içeriden toplarız mermi. Mermim yok ya. Yat aşağı. Devam hocam. Güzel ya, güzel başladık, güzel. Ha, güzel. Hadi bakalım devam. Hadi bakayım. Ninjayım la. Tamam. Şimdi şuradan gideceğiz galiba.
Installation personnel, please be aware we are at condition red. This is not a drill. This facility has been breached. All security personnel head to the research labs now.
Kel kafana sokarım ha. Dingil.
Gotta lay off the
Bekle, şu minigun almam lazım.
Could whoever stole the composite lab's mugs please return them?
Minigun'ı neyin yerine aldık la acaba? Pompalının yerine mi aldık? Yo. Acaba ne vardı?
Personnel wishing to go to Shazam tonight, please inform reception at your convenience.
Bilmiyorum. Lan! Katanam vardı benim lan. Bıçak ne alaka? Hayda. M4'e geçtik yanlışlıkla istemeden.
Could the owner of the alien culture in the diagnostics lab's fridge kindly remove it?
Neyse bir şey olmaz. Biraz da M4 ile oynamış oluruz ama.
The Globulars Deli have arrived in the canteen.
Güzel. Seninle mi uğraşacağım lan salak?
Tonight's menu is posted in the canteen. All staff can be ordered from Human Resources.
Bu daha mı az sekiyor? Bana mı öyle geldi ya? Keleş daha iyiydi be bence. Buradan geçiş varsa buradan geçecek dur. Ne oldu lan, ne bağırıyorsun? Geber. Buradan geçiş var mı? Yokmuş, tamam hadi gidelim hızlıca.
Personnel found stealing alien technology will not be invited on the next staff night out.
Devam devam devam.
I heard that.
Lan!
Could all personnel remember that the quarantine breach alarm test has now been moved to Monday morning?
Kitapsızlara bak ne biçim sıkıyorlar la. Dur dur, şuradaki çelik yeleği alıp geleyim hemen. Ölmek istemiyorum.
Can personnel please make sure that they shut all the windows before they leave tonight?
Devam. Sizce çıksana oğlum, aptal mısın? Heh. Tamam. Devam hocam.
Has anybody seen my screwdriver?
Dur la biraz şununla oynayacağım.
I think I left it in the composites lab.
Money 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 money. Var mı başka?
Personnel reminded that running in corridors whilst holding scissors is not permitted.
Çok konuşma, yat aşağı. Aç hocam aç.
Code red. Code red. Intruder has penetrated the project. All military personnel to the launch bay immediately.
Oraya uzanamıyorum, dur. Tamam, güzel. Koş koş koş. Silahları topla. Temiz beleş. Tamam. Güzel ya, kolay oldu. Hadi çıkalım buradan. Heh, parayı bırakmam. Çık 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 çık, hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık. Vuramıyorlar, hızlı çık. Çık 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 çık.
Intruder is stealing the jetpack. All military personnel outside and fire at will.
Oo.
Take them out! That's a $60 million project.
Bana ne?
Get the General Mills on the line.
Çağır çağır, komutan Milli çağır. İstiyorsan Barack Obama'yı çağır. İstediğinizi çağırın. Artık bu benim. Güle güle. Bir başımıza Area 69'dan jetpack çaldık lan. Helal olsun. Ha, ne yapmadık ki be şu oyunda. Bana çarptı sandım ha. Çarpacak sandım. Na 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 na. Hadi la, tüp bitecek hadi. Ne garip yapılarla. Allah gerizekalı.
Oh, dude, man. Hey, here you go. You better stash it somewhere fast.
Far out. Have a nice trip, dude.
Hey, wait a... Was it too much to ask to get a lift in the town?
Allah isteyemezsin, üzgünüm. Artık minigun'um var la. Minigun la, hayırdır la. Hadi gidelim.
Sen eğer hep yakamdalar.
Yarın yeri yok, zamanı sar ellerimden kayıp gidiyor bu diye. Gidiyor bugünümün mahkum. Oha! Oğlum can kalmadı lan.
Hey.
Carl.
Sus la. Hacı can lazım. Bir saniye, burada bir yerde yemek yeme yeri olacak. Nerede o? Oo, hatta nerede ya? Neyse dur, oyunu kaydedelim de canımız yükselsin.
İn hocam. Neyse dur. Gördüğünüz gibi aşağıda dosyada var ama burada yok. Gözükmüyor yani. Ben de bu durumu anlamış değilim. Hem size de göstermiş olayım dedim. Devam. Kimin çilesi çok acı kim bilir. Gringo.
Damn, where is this fool?
Whoa, shit!
Lan rahat dur lan.
Hey, man, look out!
Oh. <clears throat> The new age begins here.
Say what?
Not all fantastic things.
Ya sus seni gerizekalı embesil. Devam hocam devam. Ay ulan ne istedim be. Geliyorum la. Hayalin yeri yok, zamanı sar ellerimden kayıp gidiyor bu diyar beni geriyor. Bugünümü mahkum ediyor. Oh, oh. Nerede la bu tren? Biraz hızlı geldim herhalde. Hacı ölüyorum, haberin var mı?
You up? A gun.
Ya keşke tek seferde bulabilsek ama yok işte, çıkmıyor, yapacak bir şey. Ay ağzına sıçayım ya. Bir kere de tek seferde bulayım, ölür müyüm ya?
Ver lan şunu ver. Bas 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 gidiyoruz. Can yok can koş. V'ye basmışım bu panikle ha. İlla hep şey yapacak. En sona koyacak yani. Neyse hallettik, iyi oldu ya. Na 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 na. Anında geldim. Anında geldim geri zekalı Turut. Polis arabası da benimle gelmiş lan.
I got something.
Let me see. Ooh, everything is different.
Ya farklıysa farklı, defol git dingil. Adamın tipi bile bok gibi ya. Adama katlanamıyorum. Tamam. Taplamaya dikkat ederiz. Güzel. Şimdi her şey bitti şu anda. Bir tek şey kaldı işte. Şu an Las Venturas'a geçiyoruz artık. Dediğim gibi Woozie'nin ilk görevini atlayacağım. Ondan sonra devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ne oldu lan? Heh. Dur şuraya saklanayım da görmesin. Kendinize dikkat edin. Bay bay.